Saatlerdir direksiyon sallıyorsunuz. Gözleriniz yanmaya başladı, esnemeler sıklaştı ve otoyol çizgileri sanki hipnotize edici bir şekilde birbirine karışıyor. İşte bu, uzun yolda yorgunluğun en tehlikeli aşaması. Çoğumuz ne yaparız? Müziğin sesini açarız, camı açarız, bir enerji içeceği daha patlatırız. Bunlar geçici olarak işe yarar belki ama asıl sorunu çözmez. Asıl sorun beyninizin yeterince oksijen alamaması ve monotonluktan dolayı uyku moduna geçmeye çalışmasıdır. Kahve sizi ayıltır ama odaklanmanızı geri getirmez. İşte tam bu noktada vereceğiniz kısa nefes molaları hayat kurtarır. İlk fırsatta güvenli bir yere çekin. Arabadan inin. O kapalı, oksijeni azalmış ortamdan dışarı çıkın. Şimdi yapacağımız şey vücudu şoklamak ve taze oksijenle doldurmak. Buna canlandırıcı nefes diyelim. Ayakta durun, dikleşin. Burnunuzdan alabildiğiniz kadar derin ve hızlı bir nefes alın. Aynı anda kollarınızı gökyüzüne kaldırın. Ciğerleriniz dolduğunda ha diye güçlü bir sesle ağzınızdan nefesi boşaltırken kollarınızı hızla indirin ve dizlerinizi kırıp hafifçe öne eğilin. Tekrar hızla al, kollar yukarı. Güçle ver, kollar aşağı. Bunu on kez üst üste yapın. Başınız hafifçe dönebilir. Normaldir çünkü beyninize uzun zamandır almadığı kadar oksijen pompaladınız. İkinci egzersizi ise ateş nefesi. otuz saniye boyunca burnunuzdan kısa, keskin ve güçlü nefesler alıp verin. <laughs> Şeklinde. Karnınızın bir körük gibi çalıştığını hissedin. Bu iç organları uyarır, vücut ısısını artırır ve sinir sistemini anında aktif moda geçirir. Bu iki egzersiz toplamda belki iki üç dakikanızı alır ama etkisi bir kutu enerji içeceğinden çok daha sağlıklıdır ve çok daha uzun sürer. Kan dolaşımınız hızlanır, beyniniz berraklaşır ve dikkatiniz yeniden keskinleşir. Uzun yol bir maratondur. Arada durup su içmek nasıl gerekliyse durup doğru nefes almak da o kadar gereklidir. Yorgunluk bir seçim değil ama yorgunlukla nasıl başa çıkacağınız sizin seçiminiz.